Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynayacağız. Evet, bakacağım, bugün Roblox oynayacağız. Eğer V P N V P N'ciyim, çok severim ben onu. Buradan sevgilerimi iletirim V P N cihazıma. Başlayalım bir. Ne oynasak? Ha, ben gideceğim. Ne oynayacağım bugün? Çok popüler olan kör atış oyunu oynayacağız. Kör atış oyunu şu an çok popüler. O yüzden oynayalım diyecektim de V P N attı tabii. Olabilecek şeyler arkadaşlar, Türkiye'de olduğumuz için. Anlaşılır inşallah. Yani chat'e bir şey bile yazamıyoruz. Chat'e yazanları keşke şöyle bir şey de olsa mesela bak. <clears throat> Yazamıyoruz. Bir de göremiyoruz olsak. Mesela o yaşın altındaki çocuk göremese. O yaşın üstündeki çocuk görebilse. Aynı yaştaki çocuklar görebilse sadece. Yüz doğrulamasıyla şu oynuyorlar. Ve bugün oynayacağımız oyunlardan biri, tamam. Kuzenim girdiyse ben de oynayayım. Savaşmak bu oyun. Savaşmak için sıraya gir oyunu. Güzel bir oyundur kendisi. Oynadım daha önce. İki kere çıktım. Bir kere yenildim. Ye- yendim. Yenildim değil. Yendim. Güzel bir oyun. Yani sevdim ben. Bayağı uzun sürebiliyor. Parayı ilk başta sadece hiç kimsenin önüne geçmeyeceğim. Sürekli para biriktireceğim. Ne kadar ilerlersem. Ondan sonra paraya basacağım abi. Parayla şunu şunun önüne geçeceğim. Şunu şunu bak. Adamlar bir anda öyle bir şaşıracak ki. Ne çıkıyor şimdi? Büyük. Çeki. Çekişli adamların bir yerine vurabiliriz arkadaşlar. Güzel bir şey bu. Çekişli adamın böyle kafasını kafasını vurarsak ne olacak? Bir de o yayı varsa. Ama bir tane adam görmüşüm arkadaşlar. Çok güçlüydü. Adam çok güçlü. Adamı yenememiştim. Yani ilk çıktığımda o adam gelmiş. O adamın teşki yer vermeseydin. O arkamdaydı ya. Uf. O gün çok sinir olmuştum. İkinci gün. Kılıcı diyor. Lazer kılıcıyla savaşabiliyor muyum? Aa, lazer kılıcıyla savaşıyoruz. Bir galibiyetim var, o yüzden daha az yapıyorum. Kuzeyiminde nerede bakalım? Bak şurada O I adındaki şey daha biraz daha şimdi ringe çıkacak. Hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Sadece oyun sırasına göre ilerleyeceğim. Milyarlara ulaşayım. O zaman bak milyara başlığını basacağım bak. Beni geçsin. Bu da beni geçsin. Ama ben hiçbir şey yapmayacağım abi bak.
Yani değil, bir milyarım bak. Bu o iyi şu an. Benim kuzenim bir maç yendi. Şu an bir maç daha yenecek. İnşallah Allah, Allah izin verirse. Şu an bayağı ilerledik. Çünkü bazı kişiler oldu, bazı kişiler gitti, bazı oyun lazer kılıcıyla oynuyor. Lazer kılıcıyla bayağı vuruyor galiba. Bu şu an aktif değil bak. En arkadayım. Benim için sorun değil. En arkada olmak mesela ben milyarım olunca bunların hepsinin önüne geçeceğim. Sıradaki kız. Şöyle şeyler de var mesela. Tekrar başladı sıfır olarak geliyor. Sıra öykü yenmiş mi? Hayır. Öykü çıktı mı oyuna? Adam oyuna çıktı ya. Oo geldi bizimki. Geldi bizim günlük otistik. Peki hasar. Aa ya geçti ya önüme. Ha parası biraz birikti. Hop beli ben burada biraz para biriktireyim. Hop beli ben onun diğer yeri değişiyor. Bak şimdi bu çocuğun çok yeri yok. Şimdi bu çocuğun çok yeri yok. Bak şimdi on bin. Basacağım. Şu an beni geçebilecek on bin. Hop arkam. Oy çocuğa bir sıçaktık. on bin mi olsun çocuk bekle. on bin mi olsun arkama geç. Üf öykü önüne aldı o çocuğu. Hop beli. Arkama. Nemesis. Bir yöne geçtik. Çok yer değişikliği oluyor şu anda. Ki adam çok biz yer değiştiriyor. Sıradaki kız çok bir şey yapamayacak gibi. Zınk arkada çocuk. Kız değiştir. Kız değiştir. Alın ne olur. Kız değiştirsene. Şimdi değiştirecek şu kız. Kız şu an değişir sahibi yeriz. Çocuk arka. Öne geçecek çocuğun parasını yedirdik. Hoppala. Hiç parası yok. Parasını verdi elli üç bini geri gitti. Yine arkaya gitti. Sıradaki kız çok şey. Kiss. Hop. Oy. Çocuk fena önüne geçtim. Arka önüne geç. Hmm, yüzümlere falan istiyor oraya geçti. Hop.
Hop. Hoş. Lan ne oluyor? Dokunmatik bozulmuş. Ya dokunmatik bozulmuş. Hoş. Tıklarım. İnşallah buradaki olan kişiler bak. Sır, o iyi, onun önündeki adam, onun önündeki adam, şu kuzenim hariç tüm arkamdakilerin Allah cezasını versin. Çok güzel bir küçük bir şeydi ya. Değil mi? Sırla değiştirmem lazım. Sır çok gıcık oldum. Hop sıra. Paranı harca. Paranı harca. Paranı harca. Şimdi harcama. En altı indik galiba, evet. Bir şuraya gideceğiz sadece. Hop hadi var parayı. Öf. Güzel para. Güzel para, güzel para. Hop yas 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 yas. iki yüzler istiyorum şundan geçti. üç yüz olsun yeter. dört yüz. Bas çocuk bas bas bas. Üf bas sana bas sana bas sana. dört yüzlerde istiyordu, beş yüzlerde istiyordu. Sık bir daha bas. Oh yas. En alttayız şu an. Evet onlardayız. Arkadaşlar çok güzel. Çıkıcı çok bir şey olacak. Gıcıklık yapacağım. Kız of. Kız şu an parası olmaması lazım ama. onuncuyum ona on bir ikinci falandım. Hop yas geliyor yas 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 yas. Yas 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 arkaya. <laughs> Yarım saattir biriktiriyordu parayı. Önüne geçti, daha az biriktirecek yerlerim var. Geçerim.
üç istiyor. iki istiyor. iki zor yapar. Yap ikiyi. iki yap hadi. Çocuk tedirginim. Sır. Sır önüne geçmekte çok büyük hayalim. On binler çok zor. Vuruç. O bu belki parası var. Jimba'nın parası var. Jimba'yı yormam lazım. Sır seni önüme geçtirmem. Altı bin oldu. Sonra rahatlıyorum. altı bin yüz yedi bin. Şu an rahatım. on dört bin. Şu an çok önlerdeyiz arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gidiyor. yirminin üstüne çıkartıyorum. İnadıma, inadıma. Hop. Bunu nasıl sattırma bana. Bıraç. Bıraç hadi. Bıraç hadi yaparsın boş. Bıraç yaparsın. Bıraç yaparsın. Bıraç yaparsın. Öf. Ah, aşkım. O arkadaşlar bayağı sıra az kaldı. Şu an para kimse vur yani yenemeyecek bence. iki üç altı falan kazanma falan almamız lazım. Yas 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 yas. Yas Clay.
Dolmuş artık burada oturmayacağım. Yaşasın. Götüm çürüdü burada otur otur.
Gir. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Yapma. İşte bu mu? Hain şeysi.
Evet, yendim. Yendik. Can bu çocuğu yenmem lazım. Öf öf öf. Yas Clay, yas Clay. Çocuk da ikinci gün.
Can kas, can kas, can kas. Kaçar kaybettik ya. Oğlum animasyon gelmiş.
Oo, öyle mi olmuş?
<laughs> Animasyon gel.
Biz burada. Ben seni çıkartmadım burada oldum.
Ben animasyonun geldiğini bilmiyordum. Animasyon geldiğini bilmiyordum. Çok şeymiş. bir otuz iki kat, bir de arkadaş bir nokta bir para kattırıyormuş.
Yerdin al dedi.
<laughs> beş dakika bekle. Ha, beş dakika bekle. Yani burada bu kadar bekleyebiliyormuş. Burada ne oluyor? Ha. Lan Semine alaka. Teşkil iletişim olsa bunlarla ya. Kaslanabilsek ya. <laughs> Finish'e git diyor mesela. Finish ne? Finish ne? Aa, finish burasıymış. Hadi. Size bir şey gelsin. Yedi mi? Yar. Arkadaşlar yar geldi bana, yar. Yar gönlüme. <coughs> Yar gönlüme bir şey düştü. Yar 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 yar. Bence bu oyuna çıkalım biraz. Çünkü oyun çok kişi var. Bir kere göstermem bir avantaj. Burada yarım saat bekliyorlar normalde. Bu oyunda yani yapabilmek bile çok özel bir şey. Çünkü oyunda yani yapabilmek çok zor. Çok yani çok uzun sıra var. O yüzden yani bir kere oynadım sizin için. Bence güzel bir oyun. Rock Garden'da biraz önce oynamıştım. Bu oyunlar çok şey. Onların videosu daha sonra gelecek. Ben size böyle hmm, şuradan sadece böyle nasıl desem daha böyle sıkıcı geçmesin. Video şu an kısa uzun olmasını istiyorum biraz. Ayrıca olsun diye bir tane daha oyun bulalım. Onu da oynayalım. Hemen ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen bulup geldim. Krese işçisi oynayalım bence. Bu da güzel olur. Evet, bunda biraz kasılmışım var. O yüzden kasılmamış bir şey seçeceğim. Merak etmeyin. Yani kasılmış seçmeyeceğim sizin için. Kasılmış olanı seçmeyeceğim. Kasılmış olmayanı seçeceğim. Bu yüzden daha rahat olacak. Lumber Tycoon iki. Tycoon. Bu çok uzun sonra çıkabilir ama bu oyun çok güncelleme gelmiyor.
Sihirle açacağız. Bu oyunun böyle efsanevileri var. Baltaların yerinden başka yerden baltalar da var. Daha iyi baltalardan. Ne oluyor? Ya havle ve la kuvvete illa billahi. Ben hiç girmedim bu oyuna. Balta alacağız. Normalde balta falan alıyoruz da. Ha, benim V P N atmış. Ben tekrar V P N açıp geleyim. Tekrar V P N açıp geleyim arkadaşlar. Siz böyle ikide bir izlemeyin. O yüzden ben V P N açıp. Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Ben bir açıp geldim V P N'i. V P N V P N V P N V P N V P N V P N V P N V P N V P N V P N şarkımı da izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz, kanalımda var. V P N'e bir şarkı yazmıştım. dört bin izlenmenin şerefineydi o da.
Helmet and lawrie
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü bugünlük Roblox videomuz bu kadar olsun. Ben açamadığı için ben böyle yaptım. Roblox yani inşallah açılır. Çalışan V P N'ler. <laughs> Çalışmayanlar kanalı. İşte Roblox oynarız ama mesela bak burada P U B G'm de var benim. Clash Royale'im. Clash Royale videosu çektim, izlemedim. O yüzden Clash Royale çekmeyebilirim. Minecraft'ım var. P U B G'm var. Asphalt Nitro var. As iki var. Asphalt Nitro var. Tek var. Birincisi var. Bu tabletin direkt oynardı. Roster zaten isterseniz yazın yorumlara. Başka da bir oyunum yok diye biliyorum. Evet yok. O yüzden kanalıma abone olup iki tane daha ekleyebilirim. Bus Simulator, Truck Simulator, bunları da yazabilirsiniz. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.